Farklı bir soru tarzıyla devam ediyorum. Şekilde gördüğünüz soruda yardımcı kareler yok. Ucuca ekleme yöntemiyle yapamam. Açılar da yok. Bileşenlerini ayırma ya da pratikliklerden birini görebileyim. Soruda hiçbir şey yok. Sadece bana verdiği bir şekil. O zaman benim vektörleri toplarken veya çıkarırken bu şeklin dışına çıkmamam lazım. Nasıl? Hangileri doğrudur diye sormuş. A artı B vektörü C vektörüne eşit. Buradan başladım. A artı B bunu uygun bir şekilde vermiş. İlk başladığım yer, son bitirdiğim yer. C vektörü, evet. C vektörüne eşit. Birinci öncülüm doğru olmuş oldu. İkinciye bakalım. E eksi D C'ye eşit diyor. Bakalım. İlk başladığım yer. E eksi D vektörü, eksi olması bunun işaretinin yönünü ters çevirmek demek. Eksi D vektörü, son bitirdiğim yer, ilkten sona doğru. Evet, bu da C vektörüne eşit. Doğru olmuş oldu. Şimdi üçüncüsüne bakacak olursam hepsinin toplamı 3C'ye eşit diyor. Şimdi buradan başlayalım. Ya da sırayla gidelim. A artı B. Buradan başladım gene. A artı B. Şimdi A artı C artı D vesaire bu şekilde gidersem ne olur? Bu şekilden dışarı çıkmış olurum. Dolayısıyla şurada bir son nokta bulsam da ben bu vektörün büyüklüğünü hesaplayamam. O nedenle parça parça düşünebilirim. A artı B mesela. Burası bir tane C ediyor. Sonra C. Zaten bir C de buradan geliyor. D artı E. Bakalım. D vektörü normalde şuraya doğruydu. Biz üstünü çizdik. D artı E olursa bu tarafa doğru gidecek ve bu bir C vektörü etmeyecek. Dolayısıyla cevabım 3C olmayacak. O zaman bu sorunun cevabı ne olmuş oldu? 1 ve 2. Aynı soru tarzının bir zor versiyonundan devam ediyorum. Şimdi bu sorularda ne yapıyordum? Olabildiğince şeklin dışına çıkmamaya çalışıyordum. Hangileri doğrudur demiş.
L eksi K. Bakalım. Buradan başladığımı düşünelim. L eksi K gitmek yerine ben L eksi K'yı eksi K artı L şeklinde düşünmeliyim. O zaman şuradan başlarım. Eksi K. Buraya geldim. Artı L. İlk başladığım yer burasıydı. Son bitirdiğim yer burası. O zaman aşağı doğru bu bir M vektörüne eşit olmuş oldu. Diğerini kontrol edelim. Bakalım birbirine eşit mi? N artı O. Buradan başladım. İlk başladığım yer N artı O. Bu düzgün bir şekilde verilmiş. Son bitirdiğim yer gene burası oldu. Dolayısıyla bu da bir M vektörüne ve birbirine de eşit olmuş oldu. İkinci öncüle bakacak olursam K eksi L. K vektörü bu tarafa doğruydu. K eksi L. Gene ters düşünmem lazım. Eksi L artı K eşittir M şeklinde düşünebilirim. Çünkü amacım şeklin dışına çıkmamak. Bakalım eksi L. Şuradan başlayalım. İlk başladığım yer olsun. Eksi L artı K. K bu tarafa doğruydu. Artı K çizdiğimde son bitirdiğim yer burası olmuş oldu. İlkten sona doğru gidersem bileşke vektörüm yukarıya doğru. M'ye mi eşit? Hayır. Eksi M'ye eşit. O zaman ikinci öncülüm yanlış. Şimdi üçüncü öncüle bakacak olursam M eksi N eksi O 0 diyor. Buradan başladım. M aşağı doğruydu. M eksi N. N'nin eksilisi. Bu şekilde eksi N yönünü ters çevirdim. Eksi O buraydı. Bunun da yönünü ters çevirdim. Eksi O. Yani nasıl düşünmüş oldum ben bunu? Şuradan başladığımı varsayarsam eksi O, eksi N artı M şeklinde düşündüm. İlk başladığım yer olsun. Eksi O, eksi N artı M. İlk başladığım yer son bitirdiğim yere geldi mi? Evet. O zaman bu da benim için doğru olmuş oldu. Cevabım 1 ve 3 çıktı. Evet, farklı bir soru tarzıyla devam edelim. Şimdi şekilde görmüş olduğunuz soru 3 boyutlu bir soru. O yüzden ben bunu kağıt üzerine çizerek değil 3 boyuta düşünerek cevaplamalıyım. Şimdi aynı renkler olduğunu düşünelim. Yukarı doğru turuncu kalem 9 Newton.
Pembe olan sağa doğru 15 Newton. Bu mavi olanı tabii ki iki boyutlu kağıda 3 boyutlu çizemedikleri için bu şekilde göstermişler. Hepsinin arası 90 derece demek. Bu anlama gelir. Bu da kaç Newton? Size doğru 12 Newton. Bu üçünün de arasındaki açılar 90 derece. Şimdi burada bir özel üçgen var. Görüyorum. 9, 12, 15 üçgeni. Hangisi? 9 ile 12 arasında bir 15 üçgeni olmuş olacak. Bu ikisi arasındaki 15 Newton normal şartlarda nasıl olur? 9, 12 ise bunların tam ortasından 15 çıkar. Aynı şekilde çıkardığımızı düşünelim. Buradaydı. 9 ile 12 arasının tam ortasından bir 15 Newton çıkardığımda bu şekilde geldiğinde 9 ile 12 gider ve burada 15 Newton kalmış olur. Peki bu 15 Newton'la şu pembe renkli olan 15 Newton arasındaki 90 derece bozuldu mu? Bozulmadı. Hala 90 derece. O zaman 15, 15 arası 90 olursa bileşke vektörüm ne olmalı? 15, 15. Arası 90 derece ise bileşke vektörüm 15 kök 2 çıkmalı. Farklı bir soru tarzıyla devam edelim. 3 tane vektör vermiş. Bu vektörlerin maksimum ve minimum bileşkesi hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi öncelikle şu özelliği bir hatırlayacak olursak. İki tane birbirine eşit vektör vardı. Bunların arasındaki açı arttıkça bunların bileşkesi ne oluyor? Azalıyor. Açı artarsa bileşke azalır. Bunu da bir özellik olarak bilebiliriz. Peki bu iki tane vektörü en büyük olacak şekilde, yani maksimum olacak şekilde toplamak için arasındaki açıyı kaç yapmam lazım? 0 derece, yani 2F bunun maksimum bileşkesi. En küçük olacak, yani minimum olacak şekilde toplamak için de arasındaki açıyı 180 derece yapmam lazım. Ben bunları maksimum bir şekilde topladığımda nasıl yapmış oldum? Üst üste koydum. F1 artı F2. Minimum olacak şekilde topladığımda da F1 eksi F2. Mutlak değer için aldım. Büyük olandan küçük çıkarın anlamında. O zaman bunlar benim için özellikler. Şimdi de şu şekilde bakalım olaya. Ben iki tane vektörü topluyorum. Bunların bileşkesi olabilecek maksimum değerle minimum değer arasında bir şey olmak zorunda. Yani sonuç olarak bunun bileşkesi F1 artı F2'den küçük, F1 eksi F2'den büyük bir şey olmak durumunda. Evet, sadece iki tane vektörün toplamı ile ilgili maksimum, minimum, yani sadece şunları kullanabileceğiniz soru tarzları da var. Şimdi bizim sorumuzda 3 tane vektör var. Bunların üçünün maksimum toplamını.
R maksimum F1 artı F2 artı F3 diyebilirim. Bunu düşünebiliyorum. 2 artı 6 artı 7 diyecek olursam 15 Newton bunların maksimum bileşkesi. Evet, burayı görebildik. Şimdi minimum değerine bakacak olursam hangisinden hangisini çıkaracağıma karar veremeyeceğim için öncelikle iki tane seçiyorum. Rastgele iki tane, fark etmez. 2 ile 6'yı seçtiğimi düşünelim. Bu ikisinin toplamının bileşkesi 2 ile 6'nın toplamından yani 8'den küçük. 2 ile 6'nın farkından yani 4'ten büyük bir şey olmak zorunda. Neler olabilir? 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir. Şimdi bunlardan herhangi birini ben elde edebilirim. Sonuç olarak 7 ile de toplayacağımı unutmayayım. Şu üçünden birini elde edeceğim, birini seçeceğim. Onu da 7 ile toplayacağım. Ne yapmaya çalışıyorum? Minimum değer elde etmeye çalışıyorum. Şimdi 5'i alsam, 7 ile toplasam, buraya doğru 7, buraya doğru 5 yapsam 2 elde edebilirim. 6'yı alsam, buraya doğru 6, buraya doğru 7 ters toplasam 1 elde edebilirim. O zaman benim hangisini almam en mantıklısı? 7'yi almak. Evet, bunu söylediğinizi duyabiliyorum. Buraya doğru 7, buraya doğru 7 şeklinde toplarsam minimum değerimi kaç elde ederim? 0. O zaman yöntem olarak önce rastgele 2 tane alıyorum. Olabileceğim maksimum ve minimum aralığı biliyorum. Bunu başka sorularda da kullanabilirim. Onlar içerisinden de en mantıklı olanı seçiyorum. Bu 7 olmayabilirdi. Mesela bu 9 olsaydı ya da 8 olsaydı bunlar içerisinden gene 7'yi seçip 8'le toplayıp minimum değerim 1 diyebilirdim. Bunlar içerisinde en mantıklı olanı seçiyorum. En küçük yani minimum bileşkeyi elde etmeye çalışıyorum. Bu soruda 7 olduğu için direkt 7'yi seçtim. Onları da ters bir şekilde topladım. Toplam bileşkeyi 0 elde etmiş oldum. Maksimum bileşkeyi 15 elde etmiştim. Minimum 0. O zaman cevabım A şıkkı olmuş oldu. Aynı düzlemde verilen KL vektörleri şekilde gibidir. Büyüklüklerini söylemiş. Arasındaki açı alfa. Alfa 0 ile 90 derece arasında olduğuna göre bileşkede ne olabilir diye soruyor. Alfa açısı 0 ile 90 derece arasında. Bana bunu vermiş. Şimdi ben biliyorum ki açı küçüldükçe bileşke vektörüm artar. Tamam, belki işime yarayabilir. Şimdi sınırlarını vermiş bana 0 ile 90 derece. O zaman ben bu sınırlardaki bileşkeleri hesaplayarak bir şeyler yapabilirim. Eğer alfa 0 derece olursa 6 birim buradan, arasındaki açı 0, 8 birim buradan. O zaman bileşke vektörüm kaç olur? 14. Diyelim ki alfa 90 derece olursa 6 birim, 8 birim buradan, özel üçgen. Yani bileşke kaç olur? 10. Madem açının sınırları 0 ile 90 sa benim elde edebileceğim bileşkenin de sınırları 14 ile 10 arasında. Zaten olabilir sorusu. Olaya bu şekilde bakmam mantıklı. 14 ile 10 arasında yani 13, 12, 11'den biri olabilir. Şıklar içerisinde baktığımda hangisi var? 12. Vektörlerin en kafa karıştıran soru tarzıyla devam ediyorum. Evet, şimdi bir tane F vektörü vermiş. Bunun K ve L eksenlerindeki bileşenlerini soruyor. Yani bizim yaptığımız X ve Y eksenlerindeki bileşenleri gibi. Öncelikle refleks olarak farkında olmadan ne yaptığımıza bir bakalım X, Y eksenlerini ayırırken. X ve Y eksenleri üzerinde şöyle buraya uymayan bir F vektörü olduğunda bunu bileşenlerini hemen ayırabiliriz. Ama şimdi yavaş yavaş gidelim. Buraya X'in paralelini çiziyorum. Buraya da Y'nin paralelini çiziyorum aslında. Daha sonra vektörün en altından buraya kadar fx, vektörün en altından buraya kadar da fy ismini veriyorum. Şimdi bunun bir benzerini burada yapmaya çalışalım. Aslında şöyle yan çevirecek olursam bu da xy vektörleri gibi düşünülebilir. Şimdi o zaman K ve L şeklinde vermiş. Önce L'nin paralelini çizelim. Nasıl çizmiştik? Tam ucuna denk gelecek şekilde buradan L'nin paralelini çizeceğim. Bir köşegen şeklinde ilerliyor. O zaman bunun aynısı bir köşegen. Bunu bozmadan L'nin paralelini çizmiş oldum. Şimdi K'nın paralelini çizmem lazım. Şuradan başlayarak. 2 kareye 1 kare şeklinde ilerlediği için, 2 kareye 1 kare şeklinde ilerlediği için şöyle şu 2 kareye 1 kare oranını bozmadan bunun aynısının paralelini çizmiş oldum. Şimdi şurada ucundan başlamıştım. Ucundan K'ya kadar FK yani FY gibi. Bunun ucundan şuraya kadar FL yani FX gibi. Ne yapmış oldum? Şekli bileşenlerini ayırmış oldum. Bunların büyüklüklerinin oranını sormuş bize. FK'nın büyüklüğüne bakacak olursam şurada bir üçgen var. 1, burası da 2. Pisagor teoremi yapacak olursam 4, 5 yani burası kök 5 olmuş olacak. FL'yi hesaplamak için de 1, 1, Burası direkt kök 2 diyebilirim. O zaman bunların büyüklükleri oranı kök 5 bölü kök 2 olmalı. Yani C seçeneği olmalı.